Kardeşlerim, gördüğünüz bu arabayı İFAM'a bağlı Külliyat Lisemizde okuyan bu kardeşlerimiz yaptılar. Onlara hem dua ediyoruz hem teşekkür ediyoruz. İnşallah kardeşlerimin yapmış olduğu bu araç Türkiye'de Teknofest'in düzenlemiş olduğu yarışmada finale kaldı. Allah Teala bu kardeşlerimin yollarını açsın. Bunlar İFAM'a bağlı Külliyat Lisesi'nde hem Buhari okuyor, hem tefsir okuyor, hem de böyle araç yapıyorlar. Şunu Müslüman gençlik gösterecek. Nasıl Cezerilerimiz vardı. Mühendislik alanında onlar harikalar ortaya koydular. Avrupalılar geçen asra kadar onların projelerini çaldılar. İntihal yoluyla kendilerine mal ettiler. İnşallah bunlar bu çağın Cezerileri olacak. Yüreklerinde Kur'an-ı Kerim, rahlelerinde Buhari-i Şerif, koltuklarının altında Üstad Necip Fazıl'ın ideologya örgüsü. Anadolu'ya nereden batılı adam kültürünü aşıladıysa oradan bir harekat düzenleyecekler. Anadolu'da yürekleri yeniden Fatih'e, Yavuz'a, Salahaddin'e, Hazreti Muhammed'e bağlayacaklar sallallahu aleyhi ve selleme. Başkanları Huzeyfe, bütün kardeşlerime teşekkür ediyorum. Arabalarının adı, markası MiSFAR. İnşallah Türkiye'de yollarda da bu aracı görürüz. Elektrikli bir araç imal ettiler. Tamamı kendilerine ait. Hepsine teşekkür ediyorum. İnşallah bundan sonra bu kardeşlerimin, Müslümanların iftihar edeceği çalışmaları devam edecek. Bekleyin. Allah Teala onlardan razı olsun. Yolları açık olsun.